Evet, lanet karakteri çıkarmayı deneyeceğim şimdi. 1. Bok çıktı. 2. Ondan bir şey çıkmadı. Hadi kredilerle almak zorunda kalmayayım. Rica ediyorum. Hı. Ne olur kredilerle almayayım. Çık şuradan işte, anasını satayım. Öf, Ender, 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 Ender. Destansı. 200 altın. Hadi efsanevi ol artık. Artık çık. Karakter çık. Ya bu ne lan böyle şansım? Hadi. Aha gizemli ne olur. <laughs> Aha bir daha gizemli. Bak yemin ederim Supercell. Bak oraya gelmek istemiyorum Supercell. <sighs> İki kere gizemli verdi arka arkaya. Lanet olsun ya. Destansı. İyi, sinirli Rosa severim. Hadi. Az önce gizemliden de 100 mücevher verdi sanki. Ender her zamanki klasik. Bitti. Bitti. Bunlara kaldık. Ne olur çık. Ne olur çık. Çıkmıyor. Lanet olsun. Çıkmıyor. Nereye gittim? <sighs> Hadi efsanevi ol artık. <laughs> 100 mücevherin anasını ya. Ya sabır. Aha, evet. Efsanevi çık. <sighs> Sakinim. Hiçbir sorun yok. Aha gizemli oldu. <laughs> Altın altın amına koyayım. Altın altın. Aynen kardeşim. Altın altın. Altın kardeşim aynen. <laughs> Kredi verdin, lanet olsun ya. Hadi çık artık. Ne olursun çık. Allah belanı versin. Kredi verip durma. Çık. Yok aga. Yok. Pes etme noktasına geldim. Bir şey çıkmayacak. Mm-mm. Çok uğraştık. There is not we can do.
Bir tane daha yemiş. Ve bu da sonuncusuydu. Bakayım 75.000 altına çıkmışım. 25.000 de güç puanı çıkmışım. 1000 güç puanı falan civarı bir şey çıkmış. Şu son kutuya ulaşmam zor. Ondan sonra zaten başka kutu yok. Bir tane kostüm eksik. O da eksik kalsın. Ne yapayım.